Dün e, gelmeyen arkadaşlar için biraz bahsedelim. Gelmeyen arkadaşlar için e, İslamiyet tarihi, şey, e, İslam tarihine girdik arkadaşlar. E, çünkü gelmeyenler için. Biraz bahsettik işte. Asya'daki İslamiyet'in doğuşu sırasında dünyanın genel durumuna baktık. Asya'da neler vardı, Avrupa'da neler vardı diye. Yeni gelen arkadaşlar için de şöyle bir bahsedelim. Neler var, neler yok. Arkadaşlar, İslamiyet'in doğuşunda Orta Asya'da bulunan Türk devleti Göktürklerdir. Bak bu sınavda geldi. Göktürk Devleti'ni unutmuyorsunuz arkadaşlar. İslamiyet'in kabulünde, yani İslamiyet'in doğuşunda Arabistan Yarımadası'nda, Orta Asya'da da arkadaşlar Göktürk Devleti hakimdi. Çünkü beş yüz elli iki yılında kurulan Göktürk Devleti vardı. Çin'de Budizm inancı yaygın bir şekilde vardı. Şintoizm inancı vardı arkadaşlar Çin'in, e, Japonya'da yaygın olarak. Şu çok önemli arkadaşlar. Hindistan'da çeşitli ırk ve dinlerden insanlar da vardı. Ama şu en önemlisi olan arkadaşlar kast sistemi. Bu arkadaşlar genel durumla ilgili sınavda soru geliyor. Bilmeniz gereken Göktürk Devleti arkadaşlar. Şurada Orta Asya'da Göktürk Devleti. Ama arkadaşlar şuraya not alın. Ee, biz bunu notlar için göndermiş miydik galiba? Göndermedik galiba. Şimdi e, defterinizin bir köşesine not alın arkadaşlar. E, Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engelleyen Türk Devleti arkadaşlar, e, Türgişler. Şuraya hemen bir not alın. E, bu geçen sene sınavda geldi. Şuraya bir yerlere not alın. İkincisi de arkadaşlar Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasını engelleyen Türk Devleti Hazarlar arkadaşlar. Sınavda bunlar geliyor. Sonra arkadaşlar şuna baktık. Ee, Avrupa'da durum nasıldı? Yani İslamiyet'in yayıldığında, yayıldığı e, Arabistan'daki durum. Arkadaşlar iki tane kutup vardı. Bir tanesi arkadaşlar e, Ortodoks mezhebi. Bir de arkadaşlar Ortodoks mezhebi derken arkadaşlar İstanbul'daki Doğu Roma. Şu Doğu Roma arkadaşlar. Yani İstanbul'da olan. Daha sonra Emeviler döneminde İstanbul e, kuşatılacak ama alınamayacak. Bunu bilmeniz lazım. Ortodoks'ta Bizans olduğunu, Fe, e, feodal bir sistemin yaygın olduğunu Avrupa'da, yani derebeyliğin yaygın olduğunu, kilisede afaroz, enterdi, endüljans gibi yetkilere sahip olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Orta Çağ Avrupa'sında yaşananların hepsi İslamiyet'in doğuşu olduğu döneme denk geliyor arkadaşlar. Yani kısaca onu demek istiyoruz. Yani Orta Çağ Avrupa'sında ne vardı? Skolastik düşünce vardı.
Skolastik düşüncenin yaygın olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Gelelim canlar. Burada e, bilmeniz gereken arkadaşlar şu. Bakın arkadaşlar bu sınavda geldi. E, şu sınavda geldi. İslamiyet'in doğuştuğu, doğduğu sırada hangi devlet var diye geldi. Şu Göktürk Devleti'ni arkadaşlar unutmuyoruz. Üç tane devletimiz var unutmadığımız. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engelleyen Türgişler, Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasını engelleyen devlet de Hazarlar arkadaşlar. Ama Orta Asya'da İslamiyet'in doğuş sırasında çağdaş olduğu devlet Göktürk Devleti. Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şunu unutmayın. Bu e, L Y S'de gelmişti. E, T, o zaman Y G S, L Y S olduğunda ikinci oturum olanında bu gelmişti arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ve arkadaşlar Kuzey Afrika'da yani İslamiyet'in doğduğu sırada hangi e, çevremizde, yani orada Sasaniler vardı, Gassaniler vardı ama en güçlü devlet arkadaşlar Bizans'tı o zaman. Ve İslam ordularının Bizans'la mücadelesi olacak arkadaşlar. Irak, İran, Suriye topraklarını almak için. Aynı zamanda Doğu Afrika'da da arkadaşlar Habeşistan Krallığı bulunuyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Habeşistan Krallığı. Ve aynı zamanda e, Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Gelelim arkadaşlar Arabistan Yarımadası'nın özellikleri. Şimdi gençler T Y T'de Ara, e, İslam tarihinde soru gelme ihtimali çok düşük. Yani gelme ihtimali çok çok düşük. Yüzde sıfır. Belki daha, daha da az. Ama A Y T'den bir ya da iki tane gelir. T Y T müfredatına dahil ama T Y T'de soru gelme ihtimali çok çok düşük. Gelme ihtimali çok düşük. Gelirse arkadaşlar A Y T'den gelecek zaten. O da dört halife dönemi ya da Abbasiler döneminden geliyor. A Y T'de. Onlardaki sorularımız, konular geldikçe söylerim. Tabii şimdi e, T Y T'den çıkmayacak soru değil arkadaşlar. Çalışmamazlık yapmayın. ÖSYM'nin ne yapacağını akıl sır ermez. Şimdi gençler Arabistan Yarımadası'nın özelliklerine bakıyoruz. Bakın Necip, Yemen, Hicaz olmak üzere üç bölüm ayrılmıştır. Bunu bilmeniz lazım. Siyasi birlikleri yok arkadaşlar. Arabistan'da siyasi birlik yok. Mekke, Mayin, Şeba, Himyeri, Tembur ve e, şunlar önemli şehir devletleri arkadaşlar. Gassani. Şu arkadaşlar en önemli olan şehir devleti Gassani. Kutsal olarak bakın şu Mekke ve Medine'nin bulduğu yere de arkadaşlar Hicaz bölgesi diyoruz. Bak. Kutsal topraklar olarak geçen yer Mekke, Medine ve Hicaz bölgesi. Şurası. Bak yukarıda T Y T'de şu şekilde gelebilir. Ee, İslam tarihinde işte İslamiyet'i yaymak için Mekke, Medine ve Taif'te e, İslam orduları büyük mücadele etmiştir. İşte Bizans ordularıyla savaşılmıştır. Gassanilerle savaşılmıştır ve kutsal topraklar ele geçirilmiştir. Aşağıda da arkadaşlar T Y'de de e, şıklarda da der ki İslam orduları Hicaz bölgesinde büyük bir başarı elde etmiştir der. Yukarıda Hicaz bölgesi demez ama Mekke, Medine, Taif'in olduğu yer arkadaşlar Hicaz bölgesi olarak geçiyor. Kutsal toprakların bulunduğu bölge Hicaz bölgesi. Bunu e, unutmayın. Aslında en zor sınav T Y T kısmıdır da öğrenciler genelde A Y T biliyor. Bakın Mekke, Medine, Taif'in sen Hicaz bölgesi olduğunu bilmezsen o soruyu yapamazsın. Mekke, Medine ve Taif arkadaşlar Hicaz bölgesi olarak geçiyor. İkincisi kutsal topraklar bölgesi olarak geçiyor. Bunlara dikkat edin. Şimdi Mekke'nin yönetimi bakın en önemli şehirleri dediği şunlar bakın bak. Arkadaşlar buraya notumuzda yazdık. Şu isimleri bilmeniz lazım. Bak gördünüz mü? Mekke, Medine ve Taif. Bunlar arkadaşlar biz e, kutsal topraklar ve Hicaz bölgesi olarak söylüyoruz. Bu üç, üçünde de Hicaz bölgesi, kutsal topraklar. Mekke yönetimi beşinci yüzyıldan itibaren e, Peygamber Efendimizin de dahil olduğu Kureyş kabilesine aittir arkadaşlar. Göçebe bir yaşam sürülmüştür. E, göçebe bir hayat değildir. Göçebe hayatı sürenler arkadaşlar Bedevi, çöl bedevisi olarak geçiyor. Medeni ve Haydari olarak adlanan yerleşik Araplar geçimlerini ticaret ve hayvancılıkla geçiniyorlar. geçiniyorlar. Ve arkadaşlar şu medeni arkadaşlar şehir demek. Yani medeniyetin kökeni arkadaşlar Türkçe kökeni medenidir. Onun da Türkçe anlamı şehirli demek. Şimdi kabileler halinde yaşarlar ve kan davaları vardır. Bakın arkadaşlar şunu unutmayın. Arabistan Yarımadası'nda kan davaları var ve kabile ırkçılığı çok yaygın olarak var. Kabile ırkçılığı. Bu kavram arkadaşlar yazın. Kabile ırkçılığı. Yani ırk e, milliyetçiliğinden ziyade kabile. Kendi her kabile, herkes kendi kabilesini üstün görmeye çalışıyor. Zaten Emevilerdeki bu politikadan dolayı Türkler e, İslamiyet'i ancak Abbasiler döneminde kabul etti. Şimdi kervan ticareti, şiir ve hitabet sanatı gelişmiştir. Şu arkadaşlar şiir ve hitabet sanatını arkadaşlar e, eğlence panayırlarında e, düzenliyorlar. Halk arasında hakim inanış putperesttir. Arkadaşlar bunu dün de söyledik. Bu arkadaşlar çıkmış bir sınav sorusu. Çıkmış bir sınav sorusuydu bu gençler. Ee, şu İslamiyet'in e, Arap Yarımadası'nda İslamiyet'in doğduğu yıllarda Arabistan'da hakim inanış aşağıdakilerden hangisidir diye geldi. Arkadaşlar bu hem putperestlik verildi şıklarda, hem çok tanrı inanışı verildi, hem İslamiyet verildi. Şimdi sen yukarıdaki şu kavrama aldandı öğrenciler sınavda. Şu İslam medeniyetin doğuşu deyince arkadaşlar hemen milletin aklına şey geldi. İslamiyet geldi. Ama İslam işte halk arasında hakim inanış arkadaşlar Arap Yarımadası'nda putperestlik ilk başta. Ne zaman putperestlikler yıkıldı? Ee, Peygamber Efendimiz'e e, vahiy gelip peygamber olduğunu ilan edildikten sonra putperestlik yerine arkadaşlar İslamiyet almış oldu. Şuna dikkat edin. Bakın Arap Yarımadası'nda hakim inanış putperestliktir arkadaşlar. İlk başlarda. Ve e, Mekke'de bulunan e, inanç merkezleri Mekke'de bulunan Kabe'dir arkadaşlar. Kabe'nin her kavim ayrı bir putu vardır. Her köşede bir ayrı putlar var arkadaşlar. İşte Kureyş ailelerin gibi ayrı, Gassanilerin gibi ayrı, Himyerilerin gibi ayrı, Tedbürlerin gibi ayrı. Herkesin putu var. Yahudilik, e, Hristiyanlık, Hanif ve Hazreti İbrahim dini gibi çok tane dinlik, dinler de mevcut arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan işte bizim e, şunlar. Yani kültür medeniyetin soru gelirse arkadaşlar bize şunlardan sorarlar. Haram aylarda yani üç aylarda savaş yapmaktan kaçınırlardı. Ve arkadaşlar bunlar birbirlerini yiyen, kan davası olan kabile ırkçılığı yapan insanlar şu Ukaz denen panayırlarda ticaret yapar, bir yarışmalar yapar, düzenleme Kabe'yi ziyaret ederlerdi. Arkadaşlar bu gelir. Bak bu bir A Y T konusu. Bu gelebilir. A Y T. Şimdi Ukaz panayırlarına ilgili soru gelirse, Ukaz panayırlarına ilgili soru gelirse arkadaşlar şıklarda şunu arayacaksınız. Eğer üç aylarda yapılan, yani aylar savaş yapman kaçınırlar, Ukaz denen e, panayırlar yapıyorlardı. Eğer Ukaz denen panayırları şıklar içerisinde görürseniz ve şıklarda şunu arayacaksınız. Arap Yarımadası'nda toplumu bir araya getirmiş ve kültürel birlikteliğin oluşmasını sağlamıştır. Gençler bunu arayacaksınız. Eğer Ukaz denen panayırla ilgili bir soru gelirse ve metin verirse, metini hiç okuyun ya da okumayın. Yine de siz okuyun. Eğer Ukaz panayırı sözcüğünü gördüğünüz zaman şunun hangi şıkta şu ibare varsa bunu işaretleyeceksiniz. Arap Yarımadası'nda toplumu bir araya getirmiş ve kültürel bir birlikteliğin oluşmasını sağlamıştır.
Bunu, bunu işaretleyeceksiniz gençler. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Haram aylarda yapılan savaşlara haram aylarda yapılan savaşlara Ficar olayları deniyor. Bu da arkadaşlar A Y T konusu gençler. Ficar olayları. Arkadaşlar aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam e, Arap Yarımadası'ndaki gelişmelerden değildir diye gelebilir. Ya da kavramlardan sorabilir. Ya da sana der haram aylarda savaş yapılmazdı. Bunların yerine nokta nokta aşağıda hangisi yapılabilir? Soru çeşitliliği e, artabilir bu sene arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelelim şu e, şehir e, siyasi birlik yoktu arkadaşlar. Siyasi Arap Yarımadası'nda siyasi birlik yoktu. Sebepleri de arkadaşlar bu da bir A Y T konusu. Bu da bir A Y T konusu. Arap Yarımadası'nda siyasi birlik yoktu arkadaşlar. Olmamasının sebebi kabilecilik, kan davaları ve her kabilenin ayrı bir putunun olması. Bundan dolayı da arkadaşlar e, siyasi birliği kurulması zorlaşmıştır. Şimdi sen diyeceksin ki hocam her kabilenin ayrı bir putunun olması siyasi birliği nasıl etkiler? Arkadaşlar siya-, her puta siyasi bir simge vermişler. Yani o put onların simgesi gibi. Lider, e, siyasi bir liderler gibi. Şimdi siyasi birlik ol-, olacağı zaman e, siyasi birlik nedir? Bir çatı altında toplanmak demek. E, bir çatı altında toplanacağı zaman ne olacak? Benim putum liderlik yapsın, senin putun liderlik yapsın. Yok benimki değil, Ahmet'inki liderlik yapsın. Hepsi benim putum liderlik yapsın. Yani Kabe'nin baş köşesinde benim putum bulunacak. O diyecek benim putum bulunsun. Dolayısıyla arkadaşlar bu da siyasi birliği etkilemesinde büyük rol oynamıştır. Bu şıklarda arkadaşlar gelirse düşünürler her putun, e, her kabilenin ayrı bir putun olması. Şimdi şıklarda bu gelse büyük ihtimal öğrencilerin çoğu bu şıkkı eler. Ya bu putun ne alakası var falan diye. Peki arkadaşlar Arap Yarımadası'nda e, Peygamber Efendimizin hayatı. Bunu arkadaşlar e, hepimiz biliyoruz zaten. Peygamber Efendimiz e, yılında doğduğunu, annesini babasını kaç yaşında kaybettiğini. Dün de şunu da söyledim arkadaşlar. Şöyle bir yirmi Nisan diye bir tarih yok. Böyle bir şey yok. Bunu dün de söyledim arkadaşlar. Malum paralel yapı Fethullah Gülen kendi doğum tarihini kendi doğum tarihini peygamberin doğum tarihi diye arkadaşlar yıllarca millet geri zekalı milleti kandırdı. Ve buna da e, şeyde dahil oldu. E, Diyanette dahil oldu. yirmi Nisan diye bir belli bir tarih yok arkadaşlar. Ve ondan sonra malum yapıda yirmi üç Nisan'ı nasıl ben kutlu doğum haftası ilan ederim? Bu tarihi arkadaşlar siyasi olarak kullandılar. yirmi üç Nisan'ı e, support, support etmek için kutlu doğum haftası kutluyoruz diye yirmi üç Nisan'ı gölgede bırakmaya çalıştılar. Ve sonra anladılar ki gerizekalı millet yirmi Nisan Fethullah Gülen'in doğum tarihi olduğunu daha on beş Temmuz'dan sonra öğrendiler. Böyle cahil gerizekalı millete ilkokul üçüncü sınıfta terk olan bir insan kandırabiliyor arkadaşlar. Bu Fethullah'ın e, gerizekalı adamın doğum tarihi. Daha yeni yeni öğrendi bunu. Gelelim arkadaşlar şurada önemli olanların e, çizelim altını. Mekkeli müşrikler kendilerinde elinden ve dilinden emin olan el emin ünvanı vermişlerdir. Ha, bu kavram olarak gelebilir. Yani el emin ne olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Bir de şurada Hazreti Muhammed Arapların haksızlığa uğrayanları korumak için kurdukları Hilfül Fudul. Şu arkadaşlar e, şeyde geldi. Öğretmenlik alan sınavında bu geldi arkadaşlar. E, Peygamber Efendimizin ilk siyasi teşkilatı olan hangisidir diye. Hilful Fudul arkadaşlar. Bu e, sınavda geldi. Yine de gelme ihtimali vardır arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bir de burada arkadaşlar baskılara şunu arkadaşlar yeni eklendi müfredata. Hicretin normalde biz altı yüz yirmi iki yılında Mekke'de Medine olduğunu e, kitaplarda yazardı. Ama arkadaşlar Peygamber Efendimizin ilk hicreti Habeşistan'dadır. Bakın baskılara ve işkencelere dayanamayan Müslümanlar Hazreti Muhammed'in de e, izniyle altı yüz on beş altı yüz on altı yıllarında Habeşistan'a e, hicret etmiştir. Bakın arkadaşlar şurada da yazıyor. Arkadaşlar ilk hicret Peygamber Efendimizin de emriyle yapılan ilk hicret Habeşistan'a yapılmıştır arkadaşlar. Medine değil. Bu arkadaşlar gelebilir. A Y T. Anlaştık mı gençler? Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Şu A K P biatları arkadaşlar önemli. Yani şu A K P biatları her sene sınavda geliyor. Medine halkının bir kısmı A K P biatıyla Hazreti Muhammed'e tabi olup Müslüman olmuş.
Şu işte arkadaşlar. Onu Mekkeli Müslümanları Medine'ye davet etmişlerdir. Şu arkadaşlar e, önemli olan şu birinci ve ikinci Akabe biatları arkadaşlar yapılan, yapılma amacı sınavlarda soruluyor. altı yüz yirmi iki yılında hicret emri verilmesi ve Mekkeli Müslümanlar Medine'ye hicret etmişlerdir. Hangisine bağlı olarak? Akabe biatına göre arkadaşlar. Hicrete karar verildiği toplantının yeri şurası arkadaşlar. Yani Medinelilere, e, Medinelilerin arkadaşlar antlaşma yapıyorlar. Peygamber Efendimizle arasında Mekkeli Müslümanlarla Medineli arasında anlaşma yapılıyor ve Mekke Medineliler Mekkelileri davet ediyor. Bu arkadaşlar sınavımıza gelebilir. Şimdi gelelim e, hicretin e, sonuçları. Neler oldu hicretin sonucunda? Arkadaşlar Müslümanlar baskı ve şiddetten kurtulmuş, İslamiyet daha bir geniş alana yayma fırsatı bulmuştur. Hazreti Muhammed e, toplumsal barışı tesis etmek amacıyla Muhacir ile Medineli Müslüman arasında kardeş ilan ediliyor arkadaşlar. Medineliler arasıyla şu Muhacir ve Ensar e, kabul et. E, Ensar arkadaşlar e, ev sahibi demek. Muhacir arkadaşlar misafir demek. Unutmayın. Misafir. Yani şurada M'den çıkarırsınız. Muhacir yani göç eden, kabul edilen anlamında. Medine'deki Yahudiler ile İslam dünyasının ilk toplum söz, e, sözleşmesi olan Medine Sözleşmesi yapılmıştır. Arkadaşlar Medine Sözleşmesi sınavlarda geliyor. Bunu söyleyeyim. Medine Sözleşmesi sınavlarda gelir. Bu sözleşmeye göre arkadaşlar Medine Sözleşmesi kabile arasında kendi başkanlığını belir, e, birleştirmiş ve arkadaşlar Medine e, İslam Devleti kuruluyor. İlk kez Medine İslam Devleti'nin kurulduğu antlaşma arkadaşlar Medine Sözleşmesi. Bunu unutmayın. E, Peygamber Efendimiz'in İslam Devleti'ni kurmasındaki en büyük rol arkadaşlar Medine Sözleşmesi. Kimler arasında oluyor? Medine'deki Müslümanlar ile Yahudiler. Yani Medine'deki Yahudiler ile İslam dünyasının ilk toplumsal sözleşmesidir. Daha sonra bunu arkadaşlar Medine, Medine'deki Yahudiler bu antlaşmayı arkadaşlar kabul etmeyip Müslümanlara e, kervanlarını ele geçirmeye çalışıyorlar. Şimdi bakın burada da gördüğünüz gibi kervanlarını da çizdik. Sonra Bedir Savaşı yapılıyor arkadaşlar. Bu Medine Antlaşması'na uymadıklarından dolayı. Gelelim arkadaşlar Müslümanların kendilerini koruma ve İslam'ı yayma mücadelesine. Şimdi arkadaşlar Küre Mekkeli müşriklerle yapılan savaşların temel nedenleri şunlar. Yani Müslümanları hicrete tabi tutan müşriklerin e, neden aralarındaki Çatışmanın ve savaşın neden çıktığının nedenlerine gelince arkadaşlar, Kureyşli müşriklerin Müslümanları yalnızlaştırma politikası, ambargolar son. Hazreti Muhammed'in Müslüman toplumu İslamiyet'i yayma mücadelesi, yani İslamiyet'i korumak için. Şimdi gelelim arkadaşlar, e, savaşlarımıza gelelim. Bunlardan arkadaşlar savaşlardan A Y T'de gelir. E, A Y T'den gelme ihtimali fazla. Şu. Arkadaşlar bu sene soru stilinizde değişiklikler olabilir. Nasıl olabilir? Ee, birden fazla bir soruyla birden fazla konuyu taratabilir. Haberiniz olsun. A'da aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Mesela diyecek ki Bedir Savaşı sonucunda e, İslam hukuku ortaya çıkmış. Uhud Savaşı'nda e, işte bir liderin sözüne inanılıp inanılmadığının kanıtın, kanıtlanmış bir savaştır diye. Ona göre dikkat edin arkadaşlar. Bedir Savaşı arkadaşlar. Müslümanların Mekke'deki mallarını yağmalaması. Bakın arkadaşlar. Müslümanların Mekke'deki malları e, yağmalamasına karşılık Şam'a gelen müşriklerin kervanlarını ele geçirmek istemesi. Şimdi arkadaşlar burada etkiye bir tepki var. Ee, şurada Mekke'den Medine'ye göç etmişlerdi. E, Mekke'de Medine'ye göç etmişlerdi ama Mekke'deki malların yağla, yağmalamasına karşılık bunlar da arkadaşlar savaş açıyor mesela Müslümanlarda. Şimdi arkadaşlar Müslümanlar kazandı. Bedir Savaşı'nın sebebi arkadaşlar e, kervan ticareti yapılıyor. Mekke ile Medine arasında e, kervan ticareti yapılıyor. Şimdi Müslümanların Mekke'deki malların yağmalanmasına karşı o Müslümanlar da Şam'daki müşriklerin kervanlarına el koyuyor. Yani Müslümanların Mekke'deki mallar yağmalanmasına karşılık Müslümanlar da aşağı kalmıyor. Biz de diyor Suriye'deki müşriklerin kervanlarına el koyarız. Etkiye tepki. Şimdi arkadaşlar sonucuna geldiğimizde Müslümanların kazandığı ilk zaferdir. Bedir, Bedir Savaşı. Ganimet şurada arkadaşlar dikkat edin bak, ganimet falan diyor. Sınavda en çok bu geliyor. Ganimetlerin beşte dördü savaşa katılanlara, beşte biri fakirlere dağıtılmak üzere hazineye alınmıştır. Böylece İslam hukuku yani fıkıh arkadaşlar. Şimdi size Ö S Y M bugüne kadar İslam hukuku der demişti. Arkadaşlar İslam hukukunun diğer bir kavramı fıkıh demek.
Şuraya ben yazayım. Bu aşağıdakilerden hangisi oluşmuştur dediği zaman işte fıkıh, kelam, hadis. Ha, işte şu arkadaşlar İslam hukukunu arkadaşlar fıkıh diyoruz. Yani gelebilir mi? Gel. Bakın sana İslam hukuku demez. Bedir Savaşı sonucunda aşağıdakilerden hangisi ilk kez ortaya çıkmıştır? Adam oraya yazar. Kelam yazar. Fıkıh yazar. Hadis yazar. Ayet yazar. Arkadaş öncül bir soru olarak gelebilir. İslam hukukunun yani fıkıhın ilk kez ortaya çıktığı savaş arkadaşlar Bedir Savaşı'dır. Bunu unutmayın canlar. Diğer bir e, önemli bakalım arkadaşlar. Esirlerin on Müslüman okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bırakılmasına karar vermiş. Bakın okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bırakılacakmış. Bedir Savaşı'ndaki yani esirlerin. Bu da arkadaşlar Hazreti Muhammed'in eğitime önem verdiğinin göstergesi. Bu da arkadaşlar sınavında gelebilir. Dikkat edin. Medine Sözleşmesi'ne uymayan Beni Nadir Yahudileri Medine dışına çıkarılmıştır. Evet arkadaşlar. Bir diğer e, anlaşması da buydu arkadaşlar. Canlar e, süremiz doldu galiba. E, Oradan yirmi ve doldu galiba. Diğer hocalarımız genelde tepki veriyor. Genelde şu adama söyleyin diye yazıyorlar. E, ben burada